Toco Life evimi tanıtıyorum. Ve karakterlerimi. Bu ikisi kardeş olacak. Değiştirmiştim zaten. Bu vardı. Bunu değiştirdim. Bu anne, baba. Şimdi bu ikisi kardeş olmasına karar verdim. Bu arkadaş. Bura mutfak. Bura mutfak. Oy.
Beren patates kızartacak annene.
Hı.
Domates salatalık.
Ama benim istediğim o değil yani. Ben istediğimi yemek istiyorum.
Neden o zaman elma dilimi aldınız? Ha?
Miraç istedi.
O da patates kızartmışsın.
Miraç yiyecekse
Ben pizza dilimi alıyorum, tamam mı?
tamam. Bura odaları. Bura çocukların odası.
Anne patatesler az kızart.
Bura çocukların odası.
Beren yemeyecekmiş.
Heh. Bura annenin, ailenin odası. Sonra alan. Burada havuz. Havuzun olduğu yerler. Çak çak. Aile çok kalabalık. Bir yere gidiyoruz. Hı. Geldik. La.
Ne kadar pizza dilimi?
O en son Mirem aldı da onu.
Bir dilim yiyeceksin değil mi Beren?
Hı hı.
Biriniz alsana.
Doğransın ama.
Hı?
Doğransın mı?
Doğru. Doğruyorlar ya.
Ağır adam.
Hı hı. Ağır. Şey alacağım o zaman, sen al tamam.
Böyle. Burada tuvalet. Burada kardeşin odası.
Pizza dilimi al.
Bir dilim pizza.
Ben şunu çok seviyorum, şu sesi.
Zeytin almayacağım. İyi zeytinden. 3 tane simit al. İşte 5 tane ponçik al.
Ya.
Yani şöyle.
3 simit, 5 ponçik.
Bir domates salatalık alabilirsin.
Bu ses çok iyi.
Bir de bugün ne yiyeceksiniz?
Böyle. Bunlarla uzun video gelecek.